Peki Kenan, seni yakalamışken biraz da Erdoğan'ın dün A Haber, ATV ortak yayınıyla ilgili konuşalım. İlk kez Meral Akşener'i ağzına aldı Erdoğan. İlk kez duyuyorum ben. Doğru mu? Sen belki ben atlıyor olabilirim.
Evet.
İlk kez Meral Akşener dedi yani şeyde.
Uzun süredir
Hiç bugüne kadar Meral Akşener'in adını almıyordu. Adını ağzına almıyordu. Değil mi?
Evet. Şimdi orada bir haftadır bir tartışma var. Biz de çok aslında suni bir tartışma gibi geldi ama dün Meral Akşener işi ortaya atınca biraz daha Erdoğan da cevap vermiş oldu. Biliyorsunuz Defne ve Antakya temel atma törenleri var. Hastanelerin temel atma törenleri sembolik de.
Ya bir saniye, bir saniye. Şu şey görüntüye gelsene biraz önceki. Gel bakalım şu Çankaya Köşkü herhalde burası değil mi? Bir önceki kareye gelin. O değil, genel plana gelin. Hah. Kenan, bir gün senle ben de böyle oturacak mıyız ya burada? <laughs> Görecek miyiz onu yani? Hani şöyle. <laughs> Sen ben ikimiz yeteriz yani şey olarak.
Sayın Vallahi yeteriz Cüneyt Bey.
Olur mu sence böyle bir şey? Bence olmaz.
Başvuralım, bir deneyelim.
Başvur bakalım. Fahrettin Altun'a mı başvurmak gerekiyor?
Vallahi
Hasan Bey mi? Hasan Bey'e de başvur, Fahrettin Bey'e de başvur. Ne olacak? Bir yaz bakalım.
Bu ekrandan da söyleyelim yani Sayın Cumhurbaşkanı'nı konuk etmek isteriz YouTube.
Evet abicim, biz de etmek istiyoruz ya. Biz de ya, bizim neyimiz eksik ya? Allah Allah. Bizi yakıştırmıyor musunuz buraya?
Şöyle bir
Biz de yakışırız yani. Giyeriz takımları gideriz yani. İlla böyle Blooming gömleğiyle gidecek halimiz yok yani oraya da.
Var bizim de. Bizim de güzel güzel siyah takım elbiselerimiz var, giyeriz. <chuckles>
<laughs> Belki böyle bir şey için de gardıroptan çıkartırız yani. Hani.
Orada şöyle bir şey biliyorum. Ta bundan yani 4-5 senedir hiçbir YouTube yayına çıkmıyor. Öyle bir şey var.
Şimdi mesela böyle bir şey de var yani. Bunlar mesela A Haber'e çıkıyorlar. Ortak yayınlar yapılıyor. Bilmem ne oluyor. İşte 3 aşağı 5 yukarı sorulacak sorular belli. Fakat hiçbir gerçekliği yok. Çok böyle şey kalıyor bunlar. Hani o dedi, bu dedi diyor. Yani sosyal medyayı bu kadar hani sosyal medyayı tamam tamamen işte Muharrem İnce gibi tamamen kendi yankı odasında kaybolmak da var insanın. Hani böyle bir şey de var ya, sosyal medyada acayip iyi like'lar var, bilmem ne var, uçtuk gidiyoruz bilmem ne de var. Ama bir yandan bu kadar görmezden gelmek de ilginç bir şey değil mi? Yani hiç yokmuş gibi. Ana akım kanalları geziyorsunuz. Kim seyrediyor abi? Kimse seyretmiyor. Zaten reytinglere bakıyorsun. Yok yani 2 kanalda değil, 3 kanalda, 4 kanalda ortak yayın yapsan da kimse seyretmiyor. Neyse şimdi devam edebiliriz abi. Bu şey biraz arka planını konuştuktan sonra.
Şimdi mesele şu aslında, bir haftadır yaklaşık 3-4 gündür Murat Ağırel'in bir tweetiyle ortaya çıkmıştı gazeteci. İşte Antalya'daki işte düzenlenen hastaneler, Defne ve Antakya Devlet Hastanesi'nin temel atma töreniyle ilgili sembolik bir tören yapıyorlar. O törenle ilgili işte buraya mı temel atıyorsunuz diye özellikle muhalefetin üstünde Eleştirdiği bir konu vardı. Bu temeller atılmadı, hastaneler yapılmıyor. Siz neyin temelini atıyorsunuz diye iktidara sert söylemlerde bulundular. O söylemi dün grup toplantısında Meral Akşener de söyledi. Dedi ki bunlar dedi temel atıyorlar. Attıkları temele gidin bir bakın dedi. Temel neredeymiş diye. Ondan sonra tabii apar topar kelimesini kullanmak istiyorum ben. Bir anda orada bir hızlı bir inşaat başladı. Özellikle Defne ile ilgili bir tane hesap kuruldu. Defne Hastanesi diye. Şu an kamyonlar
O dün mü başladı, daha önce mi? Bence o Murat Ağırel ilk ortaya çıkarttığında başladı o.
yok.
Apar topar o gece ışıklandırıldı, kamyonlar gönderildi.
Evet. Aynen.
Yani Meral Hanım'ın lafıyla başlamadı.
Aynen. Yok.
Öncesinde Meral Hanım da ona atıf yapıyor. Bir tane bak yine döndük 70'lere. 70'lerde böyle şeyler vardı biliyor musun? Ardı ardına böyle bir temel atma şeyi vardı yani. Sürekli temel atıp kalınırdı. Temel atıp kalınırdı. Hatta kimdi? Erbakan'ın temelleri mi? Yine Demirel'in temellerini Ecevit mi çıkartmıştı? Ecevit'in attığı temelleri şey mi? Hani sadece böyle beton döküp gidiyorlarmış. Onu görünce bir anda panik halinde bir nasıl diyeyim çalışma başladı. Ama şimdi anlıyoruz ki dün Erdoğan'ın sözlerinden o da bilmiyormuş. Diyor ki ben diyor Sağlık Bakanı'nı aradım. Sonra da Murat Kurum'u aradım. Nedir bunlar dedim diyor. Oysa öyle doğru değilmiş diyor. Ama doğruymuş aslında. Demek ki Erdoğan aradıktan sonra o şey başlamış. Yani bu ne iş diye sorduktan sonra curcuna başlamış yani acayip bir çalışma.
Evet, orada özellikle sosyal medyada çok kavga döndü onunla ilgili. Ya temel atmamışlardı, etmemişler diye. Dün grup toplantısında Meral Hanım söyledi. Ondan sonra akşam, mesela dün akşam hani diyorsunuz ya işte onların reytingi yok diye. Dün akşamın tek aslında akılda kalan şeyi Meral Hanım'a söylediği benim adım Tayyip, soyadım Erdoğan. Erdoğan'a dikkat et. Tayyip ismine de dikkat et. Konuşurken buna göre konuş. Dikkat et, beni kendinle uğraştırma cümlesi çok konuşuldu.
Ne demek istiyor? Benim adım Tayyip, soyadım Erdoğan derken? Sen anladın mı ne demek istediğini?
Ben anlamadım yani ne demek istediğini. Yani şöyle diyor, yani ben şöyle
Yani ben Cumhurbaşkanıyım mı diyor yani. Hani o anlamda mı söylüyor bunu?
yani şöyle bir algı var. Benim gördüğüm özellikle İYİ Parti ile ilgili seçim süreci başladığından bu yana, Altılı Masa kurulduğundan beri de Meral Hanım'a, Meral Akşener'e Erdoğan'ın şöyle bir işte aslında senin o masada yerin yok söylemleri vardı. 2-3 defa tekrar etti bunu Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ama baktı ki Meral Hanım kalkmıyor masadan. Sonrasında biraz daha hiç yani böyle bir şey dediğiniz gibi şey yapmıyor yani ona laf söylemiyor. İYİ Parti'ye.
Ya bugüne kadar görmezden geliyordu.
Evet.
İlk kez gördü.
Evet.
Onu söylüyorum. O yüzden önemli yani bugün. Manşet de o değil. Erdoğan da ilk kez Meral Akşener'e çaktı. Herhangi bir şey yazmamız lazım manşete yani. Hani tabii Meral Akşener de durur mu? <laughs> O da cevap verdi sosyal medyada herhalde değil mi? Twitter'dan bir tweet atmış. <laughs> Diyor ki seni çok sinirli gördüm. Papatya çayı iç.
Ne diyor? Gider ayak seni çok gergin gördüm Recep Bey. Akşamları papatya çayı iç, iyi gelir. Bu papatya çayı nedir ya? <laughs> Biz de detaylara takılıyoruz en son. <laughs> Fazıl Say'ın gorili aramıştık, bulduk. Şimdi bu papatya çayı meselesi nedir? Kenan, sen papatya çayı içiyor musun? İyi geliyor mu böyle bir şey?
Yok, ben papatya çayının şöyle bir şeyi var. Papatya, ıhlamur, rezene bu çayların hepsi, insanı rahatlatır, sakinleştirir, dinginleştirir ve daha bir sürü şey.
<laughs> Ama Ömer Çelik de bu sefer buna sinirlenmiş.
<laughs>
Bu demiş provokasyon, niye böyle şeyler yapıyorsun demiş. Ha?
Evet, Ömer Çelik'in tabii meselesi var. Ne derler ona? Bu özellikle HDP meselesine laf söylüyor Ömer Çelik.
Hayır, bu yakışıksız ve niteliksiz ne demek ya?
Yakışıksız ve niteliksiz bir
Papatya çayına mı laf ediyor?
Ben de papatya çayını anladım.
<laughs> Ya bundan sonra ya birisine hakaret ederken git papatya çayı <laughs> böyle mi dememiz lazım yani? Papatya çayında bir şey var mı ya? Ne var ki yani üslup olarak? Keşke herkes böyle bir esprili bir üslupla siyaset yapsa Meral Hanım'ınki gibi, öyle değil mi?
Evet, mesela Ömer Çelik'in bir cümlesi daha var. Burada rezene çayı diyor onu. Bu saldırgan üslubun sebebini biliyoruz. Kendi adaylarını ilan ettiklerinden beri PKK'nın defalarca açık ilan ettiği bir yapının parçası olarak yola devam etmek zorunda kaldıklarını görüyoruz. Kuşkusuz bunu tonlarca rezene çayı içerek bile hazmetmek mümkün değildir.
Çay elinden öte.
Rezene
<laughs> Bu nedir ya? Rezene çayı nedir peki? Yani papatyadan daha mı şey yapıyor, sakinleştiriyor?
Rezene çayı da mideyi rahatlatıyor Cüneyt Bey. Mideyi rahatlatan.
Mideyi rahatlatıyor rezene.
Evet.
Papatya uyku yapıyor, rezene şey yapıyor yani hani.
Evet. Aynen. Hazımsızlık meselesiyle ilgili. <chuckles>
Diyor ki Deniz, yapılan bazı araştırmalara göre papatya çayı içeriği sayesinde sadece kişinin uykuya dalmasını kolaylaştırmaz, aynı zamanda kişiyi rahatlatır, kaygı ve stres seviyesini de azaltır. Elif de diyor ki rezene çayı da gaz alıyormuş. <laughs> Hay Allah'ım ya. Peki Kenan, bu çay polemiği iyiymiş yani hani. Ya keşke siyaset böyle bir şeyden dönse yani, herkes birbirine çay şey yapsa.
Evet.